Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire Max videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi oyuna üçlü atölye geldi arkadaşlar. Burada iki tane kostüm atölyesi, bir tane de silah atölyesi geldi. Hatta şöyle bir yükleme etkinliği de vardı, onu da bir göstereyim. E, yükleme etkinliğinden ben üç yüz taşı aldım. Buradaki yıldızların hepsini aldım. Yani şu anda bütün atölyelerde bir tane yıldızım var. Ve ekipteki diğer abilerim de aynı şekilde bu atölyelerin videosunu yapacak. Yani hepimiz bir tane yedi artı üç kostüme veyahut da silah oynayacağız. Bu yüzden onların videosunu açıklamanın en üstüne koyacağım. Onları da izlemeyi unutmayın. Keyifli olacak. Yine üçümüz birlikte çekeceğiz muhtemelen. Ve hoş geldiniz diyelim.
Eyvallah, eyvallah.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba yarenler, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk dedi Erkan abi. Ve başlayalım arkadaşlar istiyorsanız. Benim şu anda beş tane zaten taşım vardı. Bir önceki atölye videosunu A M doksan dördü çıkardık. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Onu da bir söyleyeyim. beş çevirmeyle başlıyorum abi. Hazırız değil mi? Bastım.
Ben hazır değilim, bir dakika dur.
Hazırım diyorum. Dur. Ben de kendimi bir hazırlandırayım ya.
Abi abi.
Abi hazır değilim dedim, hazırlattı ya.
Tam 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 dur derken
Aa birader.
Abi inanılmaz ya.
abi Renault Renault Kangoo sembolü verdi. Abi bir daha verdi.
Abi ikinci Renault verdi. Abi. Abi bir dakika.
Abi hiçbir şey vermedi abi. beşte sıfır. Tamam, çok çok temiz başladık arkadaşlar. Like atmadınız o.
Mavi, mavi vermedi.
Like, like atın. Like atın.
Pembeyi verdi iki tane. İnanılmaz. Like atsa verse olur o zaman.
Allah Allah. Like atın arkadaşlar bak.
Like atarlar.
Şu an like attı bir kişi bak. Onun hatırına şu an. Bu da güzel aslında. Bir tane ver bence. Verdi ama sarı verdi. Sarı hiç istemedim bu arada. Ee, şunu bir göstereyim arkadaşlar bir saniye size.
Ha olsun.
Ee, sarıda silah var ve yedi artı üç silah zaten bende vardı. Böyle bir sıkıntı var.
Evet.
Umarım daha fazla sarı çıkmaz. Şöyle bir daha bir beşli bastım. dört bin yedi yüz elmasımız var.
Amin.
Bakalım. Vur. Abi bu Renault Kangoo sevdası.
Oğlum Renault Renault'ymuş ya.
Harbi ne, ne bu Renault ya böyle. Paso Renault atıyor bize. Aga be, yine çıkaramadık. Tamam, bir daha basalım bir beşli.
Oo.
Mor verdi biliyor musun şu an?
Neymiş bu?
Geçme. Ya geçti. Ver bir mor.
Bilet verdi.
Ben bu arada bilet de iyi aynen de.
Biletler diye aslında silah.
Bir şey söyleyeyim mi? Çıkması zor gibi gözüküyor kanka bu işe.
Aynen.
Abi hayırlısı inşallah, bakacağız. Bana mor lazımmış. Tamam, ben yanlış hatırlamamışım. Bakalım abi. Nasip de varsa alırız. Yoksa başka bir şeyler almış oluyoruz. İki tane bilet verdi. Hocam bir versene bir şey ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Aga be.
Bunlar sarı değil ama sarı kadar ender, ben anlamadım.
Biz de var ya. Ha biz arkadaşlar videodan önce konuştuğumuz şey bu sarı, bu, bu bunlar sarı değil.
Patır patır verdik yani.
Bunlar bize gelecek herhalde diyoruz yani. Hiçbir şey vermiyor.
Aynen.
Garip.
Allah Allah.
En kötü ben beş artı iki yine silah alırım arkadaşlar, video boş olmasın. Siz üzülmeyin yani. Ayıpsınız.
Ah, ah,
Yok alırsın ya öyle.
Aha mor geldi.
Verdi.
ah, ah, mor geldi.
Mor geldi.
Rozet geldi bir de ha. Alaaddin'in sihirli
Hadi
Abi bir dakika.
lambası.
bakayım. Oğlum sevine.
Benim şu an beş artı ikideyim ben.
Tamam. Tamam tamam tamam. Hadi daş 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 da çıkması lazım.
Mavisini alırsın ama efektsiz.
İki tane eksimiz var. Onu da hiç vermiyor şu an. Şu sıralar verip mavi mi veriyorsun? Aa, vermedi.
Moru veriyor.
Ü
Morları verdi. Şimdi mavi vermiyor.
Mor ver be. Yok.
Allah Allah.
Oğlum çıkartma oranı çok düşük ya.
Zormuş.
Niye böyle lan?
Zormuş abi. Bayağı zormuş. Ee, bir önceki
Cidden çok zormuş ya. Benim gözüm korktu şu anda.
Evet benim de korktu abi.
biz An doksan dördü çok rahat çıkarmıştık sanki yani.
İnanılmaz.
Buna nazaran böyle. Aha taş verdi.
Aa verdi.
Güzel. Taşımız altı oldu.
Üst üste verdi hem de.
Şimdi bir tane taş lazım bana. Bir tane de yıldız lazım arkadaşlar.
Mor.
Mor ama bir de yani.
Aynen mor yıldız lazım. Evet.
Şimdi mavisi veyahut da şey sarısı değil bu arada.
Ma- mavi mavi sarıya sararsa zaten şu an büyük sıkıntımız var abi o konuda.
Evet.
Taş mı? Yok.
Problema.
Ver bir mor be. Kafamız rahatlasın be.
Sonra mavi verecek ha.
Mavi verdi.
Bana öyle geliyor bak mavi verdi.
Mavi verdi.
Ben dedim.
Mavi verdi.
Hepsinden veriyor bence. Biz beş K'ya falan yedi artı üçlerin hepsini alınıyor galiba.
Hmm.
Öyle hissettim.
Şu an sıra sıra bak. Bir tane sarı verdi. Bir tane mor verdi. Bir tane mavi verdi. Hepsi iki şu an.
Evet.
Bakalım bir daha çevirelim.
Ne çıkarsa bahtına.
Bakalım o döngüde mi gelecek acaba? Onu da bir merak ediyorum. Yoksa bozacak mı onu? Pet verdi. Tamam.
O döngüde gelecek bence.
Hocam be. Pet vere vere bir hal oldu be. Reis be.
Vallahi.
Bastım abi direkt beşli yine. Geldi sanki. Aa, geçme onu ya.
Ay.
Aha verdi.
Aha mor.
Bir tane taş.
Ay.
Bir tane taşa bu iş biter. Aa, mavi de
Aha bir tane mavi verdi.
Ay.
verdi.
Ay güzel, iki tane verdi.
İki tane birden mi be? Güzel.
Alabiliyorsun galiba şu anda moru.
Aa,
Abi yedi. Şey taşı lazım. Geri şey evrim taşı.
He doğru. Yükseltme taşı lazım.
Renault Renault geldi arkadaşlar. Ve bir tane şey, bir tane. O taşı verirsin herhalde. altı kere basacağız hocam. beş de olabilir.
Diğer
Tam hesaplamadım ama.
verir verir.
atölyede birazcık daha çıkartma oranı fazla gibi sanki ama kanka bu arada. O ihtimale ne diyorsunuz?
Abi şimdi burayı burayı çok zorladım ya. Bence oraya geçmeyeyim ben. Taş verir herhalde. Vermesi lazım yani. Allah Allah. Bir de bir tane sarı var yani. Bir tane sarı olduğu için
Diğer atölyede denesene kanka. Diğer atölyede daha fazla ya sarı çıkma olasılığı. O evrim taşından.
ben ben burada inatçıyım.
Denemedi abi.
Ben burada inatçıyım.
Yok Yunus o topa girmiyor hiç.
Dene, denemeyeceğim.
<laughs>
Ama
Abi oraya hiç
O kadar tedirgin
daha mantıklı olabilir ya.
basmadım ben şu an.
ki şu anda.
Burada çok bastığım için.
dört K elmas gitmiş birader. üç K pardon.
Ulan ne kadar silah fişi verdirdi be. altı artı ikide kalmayalım ama çok iğrenç olur ya.
O da iyi biliyor musun? Fişi.
Yapma bunu, yapma bana. Bir tane verirsin ya.
Çirkinleşir hocam iş. İki çevirme hakkın kaldı galiba.
Bir tane verirsin. seksen seksen de basarız da abi. Allah Allah. Bastım bir tane daha.
Bak ben sana diyorum kanka diğerinde sanki daha iyi olacak gibi. Evrim taşı çıkar gibime geliyor. Burada bir tane var, orada iki tane evrim taşı.
Verdi verdi. Verdi verdi. Bak nereden
Verdi.
Ha verdi.
bildim. Nereden bildim o.
Hadi bakalım karakola merkeze.
Ya.
Basta siri pa.
İşte bu.
O, kalokama.
Taşımızı da aldık.
O. Na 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 pam.
yedi de oldu arkadaşlar. Şimdi silah almayacağım zaten. Şimdi bu benim yıldızlarım ne olacak böyle? Bu iki tane kaldı burada.
Alamıyorsun ya yedi artı üç yok.
Ha, alamıyorum. <laughs> Burada bak yedi artı üç bunu da alabiliyorum ama
Evet.
Oo bu da güzel lan ama şeytani.
kadına bakalım be.
Güzel.
Boynuzu gerçek.
Ay bu da güzelmiş.
Sevgilin olsaydı konuş.
Şu yediyi bari düşürselermiş ya. yedi değil de böyle hani üç artı üç falan yapsalarmış.
Şey
Arkadaşlar ben buradan Bay Ateşli Boynuz Kafa paketini alıyorum. yedi artı üç. Şöyle takas et diyeceğim.
Hayırlı olsun.
Üf.
Yeni bir atölye. Daha dün atölye çıkarmıştık. Bugün yine atölye çıkarıyoruz. Bir atölye gelir bir daha çıkarırız.
Durduramıyorlar.
Yani takip edin arkadaşlar. Yani like atın, takip edin. Diyecek bir şey yok.
Bir şeyler yapın.
Şöyle tamam dedim. Şunu bir de biz bir gidip kuşanalım.
Ay.
Hatta yok. Direkt böyle kuşanabiliyoruz zaten. Tamam. Böyle bir bakalım tipimize hemen.
Bak bakayım. Ay.
Öf.
Ay.
Oy. <laughs> Bu, bu, bu oldu işte.
Tam da uyumlu oldu lan bu da.
Bu çantayla şu an on numara oldu. Bir dakika abi.
Silah da uyumlu.
Arkadaşlar şu anda kombinimi tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı bir çanta taktım. Burada kuşumu aldım. Bu da sarı yine. Arkaya turuncu maklarını koydum. Şuraya da iki tane kırmızı silah koydum. Yani tam şu an seti her şeyi görünüm olarak tamamlamış olduk. Biliyorsunuz bu parafalı da çıkaramamıştım.
Bas.
Şu anda altı tane biletim yine oldu. Şansımı bir gördünüz mü? Gördünüz. yetmiş yedi şansım var. Bakalım.
Çıkar.
İnşallah çıksın artık değil mi ya? Beyaz verdi, geçtim. Tamam. Bir çevirme daha. Bir pembe istiyorum hocam be. O sarı?
Sarı.
Kristal parça verdi be. Pembe ver pembe. Yok beyaz geçtim.
Vermiyor hocam.
Pembe yüzde mi vereceğim bana bunu?
Gelmiş
<chuckles> Aramızdan birisine öyle vermiş.
Bana yüzde verecek bunu. Beyaz yine.
Sana yüzde gelir kanka bu arada.
Hocam be yine beyaz verdi. Aa elmas verdim.
<chuckles>
Ya.
Aga be. İşte buna elmas verdin kanka.
Abi
Evet.
<chuckles> doksan elmas değerinde şu.
hız, hızımı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Aga.
Yani şöyle gayet güzel bir setle birlikte bitirmek istiyorum. Arka planda turuncu arabamız ve kırmızı silahlarımızla birlikte.
Beğenmişlerdir. <clears throat>
Daha fazla elmas harcama videoları için videoyu beğenmeyi de unutmayın. Sonraki Free Fire Max videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.